Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Clash Royale videosuyla yine karşınızdayım. Destemiz bu ve maça geçelim artık. Bol şans. Başlayalım şövalye. Buradan prenses basalım. Ortasına elektro büyücü basalım. Tomruk basmayalım. Mini Pekka. Mini Pekka'yı gördü mü? Mini Pekka'yı gördü. Güzel. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız benim için iyi olur. Daha fazla video gelir. Daha iyi içeriklerimiz olur. Kitlemiz büyür, gelişiriz. Şu an adam güzel başladı. Prenses. Son iki son maçta hiç e, Mega Şövalye basmadık. Onu fark ettim. Mega Şövalye basamıyoruz yani. Rakibi rezil rüsvan ettiğimiz maçlarda basıyoruz. Ya da rakip iksir kıtlığındayken basabiliyoruz. Bas, başa basamıyoruz yani. Adam o kulemizi aldı. Mini Pekka atacağım. Başka seçeneğimiz yok çünkü. Mini Pekka kuleyi alır umarım. Kraliyet devi. Kara Prens kuleye vuramadı. Güzel. Güzel, iyi. Goblin fıçısı. Tam o kraliyet devini o, e, oyalansın. Elektro büyücü geç mi kaldık? Kalmadık. Kaldık hatta. Kuleye bir kere anca vurdu. Bir kere, bir ya da iki kere. Buradan böyle şövalye basacağım. Şimdi buradan bir mini Pekka. Şimdi de evrim döndüreceğiz arkadaşlar. Evrim döndüreceğiz ama kıvılcım gelecek mi bize, ona bakmalıyım. Kraliyet devi basalım biz. Hemen e, elektro büyücüyü döndürelim. Çünkü kıvılcımı tek e, elektro büyücüyle durdurabiliyoruz. Arkadaşlar, adam kulemizi aldı. Abi, kıvılcımı durduramamışız. Şövalyenin dibine at. Şövalyeyi öldüremedi, güzel.